Kadar azaldı artık.
İyileştikten sonra hastaya belini kullanma ve egzersiz eğitimi de veriliyor. Veriliyor ki bel fıtığı bir daha nüksetmesin.
Çiğ köfte içindeki katkı maddeleri yüzünden sağlığımızı tehdit ediyordu. Ünlü bir çiğ köfte markası katkısız ve sağlıklı çiğ köftenin tarifini yazdı. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı da o tarifi onayladı. Standartın dışına çıkana ceza var. İşte ustasından sağlıklı çiğ köfte tarifi.
Tüketici gönül rahatlığıyla bunda da katkı maddesi var mıdır sorgulamadan e, tüketebilecekler geleneksel ürünümüz çiğ köfteyi.
Etsiz, susuz ve de kusursuz.
Sadece etsiz ve susuz değil, tamamen katkısız çiğ köfte. Standartları belirlendi, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı da onayladı. Çiğ köftenin kuralları kağıda döküldü. Uymayana on üç bin lira ceza var.
Aroma verici olarak monosodyum glutamat kullanıyorlardı ki kanserojen etkili bir e, kimyasal katkı maddesi.
Bu kodeks yayınlanana kadar biz ne yiyorduk?
E, şöyle içinde e, bol miktarda su olan, patates olan, koruyucu olarak potasyum sorbat, sodyum benzoat e, kullanılan bir çiğ köfte yiyorduk.
Su, patates en masumları çiğ köftenin içinde yok yoktu. Buna itiraz yine çiğ köftecilerden geldi. Tarım Bakanlığı çiğ köftenin nasıl olması gerektiğini de ustalarından aldığı tarifle yönetmeliğe koydu.
Bulgurumuzu döktük. Biraz zeytinyağımızdan döküyoruz. Mısır yağı. Daha sonra baharatlarımızı vuruyoruz. Kimyon koyduk, yeni bahar koyduk. Şeker atıyoruz biraz. Karabiber, tuz, siyah isotumuz, ceviz.
Ceviz neden?
Ceviz mide dostu, kolesterol düşürüyor. Kolon kanserinden muhafaza eder.
Malzemeleri koymak kolay da yoğurmak nasıl?
Ya bunu elle yoğurmaya kalktığımız zaman bir iki üç saati buluyor. Yoğurmanın tekniği tepsiniz tırtılı olacak, düz olmayacak. Akşama kadar yoğursanız kıvamını bulamazsınız.
Güç kuvvet lazım usta.
Biraz
Kolların durumu nasıl usta? İki saat geçti.
bayağı bir ağrımız var tabii ki ama tabii onun mükafatını göreceğiz bu şekilde.
Çiğ köfte de kıvama gelmiş ama.
Evet, bu şekilde hazırladık. Bayağı bir emek sarf ettik. Emeğimize değdi.
Saatler süren yoğurma işleminin ardından çiğ köfte hazırlandı. Marulu, nanesi, limonu da yanında yerini aldı. En çok tartışılan konuya çiğ köftede et var mı yok mu sorusuna da uzmanı yanıt verdi.
Şu anda piyasada e, zaten etli çiğ köfte e, üretilmesi yasak.
İstanbul bin dört yüz elli